Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlerle eğleneceğinizi umduğum güzel bir hayvan karakteri çalışacağız. Bu çizim yapmak için önce malzemelerimizi alalım. Burada gördüğünüz gibi öncelikle bir çizim kalemine ihtiyacımız var. Sonra mutlaka silgiye ihtiyacımız var. Eğer sadece kağıt kullanıyorsak kağıdımızı sabitleyebiliriz. Ve renklendirmek için boya kalemlerimiz, eğer ucumuz biterse diye kalem tıraşımız ve tabii ki de başka boyalar denemek istersek onları da yanımıza alalım. Bu arada hayvanın ne olduğunu söylemiyorum. Çizerken tahmin etmenizi bekliyorum. Eğer tahminleriniz olursa mutlaka yorumlara yazın. Öncelikle küçük bir daire yapacağız. Çok basit. Daire yapmak kolay. Ama ilk denemede yapamazsanız sorun değil. Bunu tekrar deneyebilirsiniz. Dairemiz çok büyük değil. Sayfamız çok fazla kaplamıyor. Bu daireyi yaptıktan sonra hemen iki yanından aşağıya doğru iki tane çizgi yapıyorum. Ama bu çizgiler gördüğünüz gibi sanki rüzgarda savruluyor gibiler. Bu tarafa doğru bir rüzgar gelmiş gibi sallanıyorlar. Böyle ilk çizgiler yapabilir miyiz? Böyle biri uzun, biri kısa iki tane çizgi yapalım. Sonrasında bu çizgilerimizi yuvarlak bir şekilde birleştirelim. Evet, hayvanla ilgili tahminleriniz var mı? Şimdi bunu tamamladıktan sonra artık silgimizi elimize alabiliriz. Burada çizdiğimiz dairenin artık bu kısmını silelim. Çünkü elimizde yeni bir şekil oldu. Evet, vücudumuz hazır. Sonrasında artık bunun kuyruğunu yapabiliriz. Kuyruğu içinde küçük üçgenlerin olduğu, ucunun sivri olduğu bir detay ekleyelim. Sonrasında bacaklarına geçiyorum. Bacakları en kolay kısmı. İki tane çubuğa ihtiyacım var. Bir, iki. Bu çizgilerden hemen tırnaklarını çıkartacağım. İki tane tırnağı önde, bir tane tırnağı arkada. Bunlar da hazır. Şimdi gelelim gagaya. Gaga için yine üçgene ihtiyacım var. Şu şekilde bir üçgen koydum. Hemen gagasının yanına bir daire daha yapıyorum. Evet, tahminler gelmeye başladı bence. Bu acaba hangi hayvan? Bir kuş olabilir, horoz olabilir, tavuk olabilir. Şimdi küçük bir ayrıntı daha ekleyeceğim. Bence o zaman anlaşılacak.
Evet, bu hayvanımız bir tavuk. Peki tavuğumuz nereye bakıyor olabilir? İsterseniz yukarıya bakabilir, isterseniz karşıya bakabilir, isterseniz arkasına bakıyor olabilir. Ben bu şekilde arkasına bakan bir tavuk yapacağım. Çünkü burada kendi yavrusunu çizeceğim. Yavrusu için de yine aynı şekilde küçük bir daire ihtiyacım var. Ve vücudu için de ondan birazcık daha büyük bir daire ihtiyacım var. Az önce yaptığım gibi yine silgiyle ikisinin arasındaki çizgiyi temizliyorum. Sonrasında iki tane çubuk ekliyorum. Bir, iki. Onun tırnakları vücudu gibi biraz daha küçük olacak. Şimdi küçük bir üçgen daha ekledim. Ve o da annesine doğru baksın. Bir daire daha yapıyorum. O da annesine doğru bakıyor. Belki şuraya küçük kanatlarını yapabiliriz. Evet, civcivimiz de hazır. En son tavuğumuzun kanadını da ekleyelim. Tüm bunlar tamamlandıktan sonra belki buralara başka civcivler ya da civcivlerin yumurtalarını ekleyebiliriz. Artık civciv çizmeyi öğrendik. Sadece iki daire ve bir üçgenden, iki tane de çubuktan tırnaklarıyla beraber yeni bir civciv yapabilirsiniz. Çizimimiz tamamlandıysa en sevdiğimiz renkleri elimize alalım. Tavuk için belki güzel bir kırmızıya ihtiyacımız olabilir. Tavuğumuzu şu şekilde boyayabiliriz. Aynı şekilde çenesine de yapalım mı? Şu şekilde çenesine de ekledik. Tavuğumuz için şöyle açık bir sarı renk yapabiliriz vücudunu. Ya da ten rengi dediğimiz renkle kullanabiliriz. Hangi renk sizin hoşunuza gidiyorsa o şekilde boyayabilirsiniz. Yukarıdan aşağı güzelce boyayalım. Boyamalarımızı yaparken aralarda boşluk bırakmamaya özen gösterelim. Ve boyamalarımızı yaparken kalemimizi yukarıdan aşağı doğru hareket ettirelim. Aynı buradaki gibi yukarıdan geldim, aşağıya doğru eğdim. Çizimimizi bu şekilde karışık karışık boyamıyoruz. Yukarıdan aşağı getiriyorum ve boyamamı tamamlıyorum.
Tavuğumuzu istediğimiz renklerde desenler yapabiliriz. Örneğin kuyruğunu isterseniz turuncu yapabiliriz. Nasıl olsa bu bizim tavuğumuz, istediğimiz renklerde olabilir. Vücudunun üzerinde de bazı desenler yapabiliriz. Mesela küçük küçük çizgiler. Şimdi civcivimiz için sarı bir renk alalım. Ve şu şekilde civcivimizi de sarıya boyadık. Diğer renklendirmeler sizde. Ve ilk hayvanımızı bitirdik. Başka hayvan çizimlerinde görüşmek üzere. Siz de çizdiklerinizi bize gönderirseniz çok seviniriz. Kolay gelsin.